Merhaba dostlar, yeni bir video ile yine sizlerle birlikteyim. Bu sektöre nasıl başladınız? Şimdi ben bu sektöre aslında 2017 öncesinde başlamıştım. Aslında merakım olduğu bir işti. O dönemde bir bocalamam vardı. En iyisi hangi sektör olur diye düşündüm. Aslında yapmak istediğim bir işti de. Neyse giriş yaptık. Eğitimler falan feşmekan. Bir de bir şey vardı işte, kendi işinin patronu ol. Efendim zamanını kendin belirle. Efendim çok büyük paralar kazan gibi gibi reklamlar olan bir franchise firması var. Ben ona giriş yaptım. Neyse eğitimler falan derken bir zaman geçti. Ben neyse ayrılmam gerekti. İstanbul dışına taşınacağım diye. Daha sonra tekrar giriş yaptık. Neyse devam ettik böyle. Daha sonra farklı bir franchise firmaya geçtik. Ve zaman içerisinde şunu öğrendim. Arkadaşlar bu sektöre hiç kimse çıraklıktan, yani hani kuaförlükte, tekstilde eskiden vardı. Şimdi yok aslında da. Şimdi yok da eskiden şey vardı. İşte ortacılar vardı. Tekstile başlardı. İşte 2-3 sene ortacılık yapardı. Ondan sonra makineye geçerdi. Veya işte kuaförde birkaç sene, 3 sene falan çıraklık yapılırdı. Akabinde kalfa olur. Ondan sonra aradan 3-5 sene sonra da usta olur işte. Neyse böyle. Şimdi bu sektörde öyle bir şey yok. Bu sektörde balıklama alıp giriyorsunuz. Ondan sonra cebinizde neyiniz var falan döküyorsunuz. Ondan sonra çulsuz donsuz çıkıp gidiyorsunuz. Genelde olunan olay bu. Dışarıda emin olun her 10 kişiden 7'si mutlaka emlak sektörüne değmiştir arkadaşlar. Ya ofis açmıştır, ya ortak bir iş yapmıştır, ya bir şekilde bir şeyler, bir şeyler, bir şeyler yapmıştır. Yani dışarıda 10 kişiden 7'si bu işe değmiştir. Şimdi ben ilk franchise firmasında eğitime gittiğimde o eğitime katılan 350 kişi vardı. Bakın tam 350 kişi. Bugün o gün o grup oluşturmuştuk. İşte o grubun tam 350 kişi vardı WhatsApp grubunda. Bugün o grupta 5 kişi var ya var ya yok. Ve o grupta kalanların 5 kişiden 3'ü de bu işte. Geri kalan hepsi silinmiş.
Hepsi bu sektörden gitmiş. Yani baktığınız zaman çok ciddi rakamlar her yıl bu sektöre giriş yapıyor. Çok ciddi bir rakamlar bu sektörden maalesef umduğunu bulamadığı gibi elinde 3-5 kuruş birikimini de kaybedip maalesef sektörden silinmekte. Aslında dışarıya baktığımız zaman yani Türkiye'de 2022 yılında çok ciddi bir rakamda, yani 4 milyona yakın bir gayrimenkul el değiştirmiş. Çok iyi bir sirkülasyon olmuş. Baktığımızda aslında danışman sayısına böldüğümüz zaman neredeyse her danışmana 10 mülk gelecek şekilde bir işlem olmuş. Lakin öyle bir durum söz konusu mu? Hayır, değil. Kimisi hiç iş yapmamış, kimisi bir iş yapmış, kimisi 50 tane satmış. Bu şekilde baktığımız zaman böyle bir durum söz konusu. Şimdi bu sektöre başlayacaksanız, bu sektöre girmek istiyorsanız ben gayrimenkul sektörüyle alakalı kitaplar paylaşmıştım. O kitaplar gerçekten yararlı ve faydalı kitaplar. Mutlaka göz atmanız lazım. O kitapları okumadan bu sektöre kesinlikle giriş yapmayın arkadaşlar. Çünkü bu sektöre girerseniz elinizde avucunuzda ne varsa saçarsınız. Ondan sonra cıl cıbıl da kalır ve böyle gidersiniz. O yüzden bu sektöre girmeden önce sektörle ilgili gerçekten bilgi birikimi alın. Kitaplarını alın, zarar etmezsiniz. Bakın ben size şunu söyleyeyim. Cebinizde 50-100 bin liranız vardır. Bu sektöre girersiniz. Bugün bir dükkan açmaktan, bugün birçok şeyden daha karlı gibi gözükür. Lakin işin içine girdiğiniz zaman işin rengi çok farklıdır. Ofis paraları vardır, muhasebe paraları vardır, işte sigortanız, balkonunuzu işletmeniz gerekir. Akabinde yol paralarınız var, şunlar var, bunlar var. Öyle yani her gittiğiniz yer gösterdiğiniz müşteri sizin orayı satın almıyor arkadaşlar. Bir yere gidersiniz, 50 müşteri götürürsünüz. 50'sini de satamazsınız. Yetki süreniz biter. Müşteriye gayrimenkul teslim etmek zorunda kalırsınız. Öyle bir durum olur. Ondan sonra vatandaş sizin sağladığınız o reklam ve çalışmaları sayesinde sizden portföyü geri aldıktan sonra mülkü satar. Siz de böyle a'ya baka kalırsınız. Bunlar yaşanılan olaylardı. Ben yaşadım bunu. Mülkü teslim ettik mecburiyetten. Çünkü süre bitti. Vatandaş ben çalışmak istemiyorum dedi.
Mülkü teslim ettik. Aradan bir süre sonra bir müşteriye bunu sattı. Ha, bizim yer gösterdiğimiz müşteriye satamadı. Lakin başka birine satıyor. Onun için yapacak bir şey yok. Bu yüzden bu sektöre girmeden önce mutlaka sektörle ilgili kitapları alın. Bu kitapları toplasanız size maliyeti 300-500 lira olur. Bugün 50-100 bin lira kaybetmektense 500 lira, 1000 lira gibi bir meblağda bir kayıp aslında kazanç demektir. Sektörle alakalı zihninizde bir şeyler belirginleşmiş olur ve bu sayede bu sektöre giriş yapıp yapmayacağınızı netleştirmiş olursunuz. Akabinde giriş yaptıktan sonra eğer ben bu sektöre girmek istiyorum dediğinizde birinci kural, kesinlikle kendi ofisinizi açmayın. İlk önce en az 2-3 yıl bir franchise firmasında bu işi öğrenmeye çalışın. Pişin arkadaşlar. Çünkü siz kurumsallığı öğreneceksiniz. Bir ofis nasıl yönetilir bunu öğreneceksiniz. Neler yapmanız gerekir, neler yapmamanız gerekir bunu öğreneceksiniz. Ayrıca kendi ofisinizi açıp kapatmak gibi bir durum söz konusu olursa maliyetler gerçekten size çok batacaktır. Onun yerine bir danışman olduğunuz zaman hiç olmazsa sektörden vazgeçecekseniz bile zararınız daha az olur. Ve bunun için de birincisi kendinize bir bölge belirlemeniz lazım. Bir bölgede uzmanlaşmanız lazım. O bölgeyi iyi bilmeniz lazım. O bölgenin her şeyini tanımanız lazım. Sokağını bilmeniz lazım. Aslında o bölgenin esnafı olmanız lazım. İşin gerçekliğinde bu. Bölge uzmanlığı bu arkadaşlar. O bölgenin esnafı olmanız lazım. Tanıması lazım. Cami imamı tanıması lazım. Berberi sizi tanıması lazım. Fırını sizi tanıması lazım. Yani o bölgenin tanınan bir ismi olmanız demek bölge uzmanı demektir. Akabinde bir konuda uzmanlaşmaya çalışmanız lazım. Onlar ileriki süreçler. Şimdi ben onlara girmeyeceğim. Bu sektöre girmek istediğiniz, karar verdiniz. O kitapları okudunuz, karar verdiniz. Dediniz ki ben bu sektöre giriş yapacağım. O zaman ne yapın? Biz ya ofis evinize yakın, yani evinize yakın olsun. Evinize yakın olan, yani bildiğiniz bölgeyi bir ofisi seçin. Ya da ofis size uzak olursa da ofisin yakın olduğu bir bölgeyi kendinize uzmanlık bölgesi olarak belirleyin.
Ofiste şeyle markalara çok takılmayın. Lakin markalara gezin arkadaşlar. Markalara gerçekten gezin, dolaşın, bakın. Ve şunu bilin, bir markanın bütün ofisleri aynı değildir. Sadece aynı olan tabelası ve içindeki renkler aynıdır. Ofis kültürünü çok iyi bakın. O markanın internet sitesinde müşteri yorumlarına bakın. Hangi danışmanlar daha çok yorum yapmış ona bakın. Yorum almış ona bakın. Şimdi şöyle bir şey var. Bazı ofislerin övey evlatları vardır, tamam mı? Öz evladı, övey evladı vardı. Bazıları gerçekten çok iyi yorum almıştır, tamam mı? O mükemmel. Yani ofis o danışmanı şey yapıyordur. O danışmana bir şeyler katmaya çalışıyordur. Az alan olan danışmanlarsa fark ettiğiniz zaman bu danışmanlar bu ofisin övey evlatları olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Bunu çok altını çizerek söylüyorum. Ofisin broker ile konuşun. Ofisin broker'ını çok iyi analiz edin. Ofisin broker'ı demek o ofisin kültürü demektir. O ofisin kültürünü broker yansıtır. Size markanın eğitimlerinde belirttiği şartları, koşulları, vermesi gerekenleri ofis broker'ı veremiyorsa ben size şunu söyleyeyim. Hiç o ofiste durmayın. O ofisi bırakın. O ofis sizi geri doğru çeker. İleri götürmez arkadaşlar. Bakın ben bu en büyük hata yaptığım bir hataydı. Bir ofisin kültürü olması lazım. Bir ofisin çalışma stili, prensipleri, kuralları olması lazım. Saldım çayıra, Mevlam kayıra gidiyorsa orası sizin işinize de yansıyacaktır. Bu kadar basit. <coughs> Markayı belirlediniz, ofisi belirlediniz, akabinde başladınız. Süreç ondan sonra başlayacaktır. Aslında ofisin broker'ı sizin doğal mentorunuzdur arkadaşlar. Bu sektörde size 3 aylık bir koçluk süreci vardır. 3 ay. 3 aylık bir koçluk süreci vardır. O 3 ay içerisinde sizi bu sektöre adapte etmeye çalışır. İşte soğuk aramalar, efendim ilan sitelerinde nasıl tarama yapılır, sahada nasıl çalışılır, efendim reklam çalışmaları nasıl yapılır, neler yapmanız veya neler yapmamanız gerektiğini size broker'ınız yönlendirir. O 3 ay zarfında broker'ınız sizi takip eder. Saha çalışmanızı takip eder. Fizbolarınızı takip eder. Müşteri görüşmelerinizi takip eder. Akabinde 3 ayın sonunda size bu sektörde olup olmayacağınızın notunu verir. O nottan sonra devam etmeniz, o broker'ın doğru bir broker bunu yapması lazım. Doğru olan bir kişi. Bu maalesef çok az. Kendi hatasını da biliyor. Bu yüzden yapmadıklarından dolayı ses de çıkaramayan birçok broker var. Bir şey diyemiyorum artık. Bunun yerine o broker der ki, evet Aziz Bey, siz bu sektöre adapte olabilirsiniz veya yapabilirsiniz veya yapamazsınız. Boş yere uğraşmayın demesi gerekir. Çünkü o kişiye iyilik yapmak istiyorsa. Ama o kişi, benim ofisimde genelde balonlar vardır böyle. 70 kişilik, 80 kişilik, 120 kişilik ofisler var. Bende bu kadar danışman var. Evet. Yani düğün salonuna gelmiş gibi zannediyorsunuz. Lakin işin rengi hiç öyle değil. Ha, gerçekten emeğini, hakkını veren, liyakatlı, mükemmel çalışan yerler var mı? Var. Ben onun hakkını yemem. Lakin genellemeye baktığınız zaman maalesef böyle değil. Yani bugün bir marka, yani %1'i diyebilirim. Yani bugün çok iyi ofislerin, markaların toplasanız 10-15 tane, 20 tane çok iyi ofisi vardır. Bunun üstüne çıkmaz. Bu yüzden sizin bunu iyi şey yapmanız lazım. Emin olun, satışçılık yapacaksınız. Bunu herkes yapar. Satışçılığı herkes yapar arkadaşlar. Sonuçta Fuzuli'nin söylediği güzel bir söz var. Dünya herkesin kendi ürününü satmaya çalıştığı bir pazar yeridir. Sonuçta herkes kendi fikrini satmaya çalışır. Kendine ait olan bir şey satmaya çalışır veya kendi imalatı olan bir şey satmaya çalışır. Lakin herkes bu dünyaya kendine ait olan bir şeyi satmaya çalışır. Bu yüzden satışçıdan ziyade yatırım noktasında profesyonel bir para değerlendirmecisi, bir şey gibi düşünmek lazım. Borsacı gibi düşünmek lazım. Nasıl ki borsa uzmanları, simsarları var. Yani biraz simsar kelimesi yanlış. Lakin uzmanı diyelim buna. Borsa uzmanları var. Bu işte de gayrimenkul uzmanı olması lazım. Bir yatırımcının parasını doğru yere, doğru şekilde kanalize etmesine, o paradan belirttiği süre içerisinde kazanç elde etmesini sağlatmak lazım. İşte bu yapmaya başladığın zaman bu sektörde gerçekten çok iyi paralar kazanırsınız. Değerli dostlar, umarım bu videom sizler için faydalı olmuştur.
Beni takipte kalın, bende kalın derken lütfen sektöre girmek istiyorsanız, sektörü takip içinde yer almak istiyorsanız gayrimenkul kitapları ile ilgili videolarımı izlemeyi unutmayın. Göz ardı etmeyin lütfen. Hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Allah'a emanet olun.